Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi sizlerle Skyblock oynayacağız. Evet, çok oynamamı istediler. Skyblock oyna, Skyblock oyna. Ve ben de çekeyim dedim. Şimdi Skyblock'ta ne yapacağımı hiç hem de hiç bilmiyorum. Yapacağım şey şu: biraz ağaç kesmek ve şuradaki adaya gitmek. Hayır, odun aşağı düştü ya. Şimdi evet, dediğim gibi ilk ağaçlar ve saplingler önemlidir her zamanki gibi ve kazıyoruz. Darap dip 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 de. Kaz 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 kaz. Düşmedi. Sapling, sapling. Bana sapling ver. Bana sapling. Bana sapling yok mu? Sapling. Oh, düşmeyeceğim. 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 Oha, ikisi birden kırıldı. Kırıldı. Anne ne? Oha, motherfuck, motherfuck you guys. Motherfuck, motherfuck. Evet. Hiç sapling düşmedi. Aa. Aa, sapling. Aa, sapling. Aa. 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 Aa, oraya kazamıyorum. Aa. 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 Onu nasıl kazacağım? He, kazdım. Hadi şunu da, şunu da. Ya. Evet, bir tane sapling düştü. Şimdi yapacağım şey şu. Hemen bir tane crafting table, odun için meşe ağacı odunu yapıyoruz. Bunu böyle bir crafting table yapmış oluyoruz. Table sayesinde crafting alanımız yani büyüyor. Gördüğünüz gibi büyüdü bayağı bir. Şimdi cobblestone generator benim için paket. Paket değil. Yanlış bir şey yaptığımı biliyorum. Hem de çok yanlış. Tamamdır. Şimdi kazmaya başlayalım. Ya da başlamayalım. Heh, tamam. Şimdi kazmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Dur, dur. Aa! Obsidian oldu. Ben videoyu durdurayım. En aşağı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat buradan bir değişik bir map oynuyoruz. Adı düşmandan kaçış. Yani düşman bölgesinden kaçış. Düşman bölgesinden kaçışı oynayacağım. Şu an bölgeden kaçmaya çalışıyorum. Bir tane sandık bulmaya çalışıyorum. İnşallah evin arkasındadır. Aa, burada da değil. Ben sandıkla şuraya gideceğiz arkadaşlar. Kuleye. Olabilir mi? Bulabilir miyiz ki?
Kule. Ha, bunu okudum. Ben böyle kırarak gideceğim abi. Aa, bu da çok kırmak çok uzun sürecek ya bunu. Ha, kırarak girmek zorundayım. Üzgünüm. Başka bir sebep yok. <coughs> Pardon. Çok pardon. Öksürdüğüm için çok özür dilerim. Of, saattir kırılmadı şu ya. Of. Hadi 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 hadi. Oh. Aa, buton. Kapı içinmiş. Dur, sandık var. Sandık mı gördüm? Ha, o içeridekiymiş. Evet, kulenin üstünde ne var? Tararak. Ne yazacağım ki ben oraya? Adam bana kitap ve kalem vermiş. Galiba içine bir şey yazmış. Şimdi görevin kule ve harita yardımıyla işaretli bölge bulup oraya kaydetme. Ha, orada bak, orada değil. <gasps> İşaretli bir yer var. Orada da işaretli bir yer var. Onu görüyorum. Orada bir işaretli yer var. Aa, işaretli bir yer. Bu ne? Taş, kılıç, elma, kask. Aa, kask. Kask. Aa. Şu kitabı okuyayım bari ya. Giy şunu. Aferin, şimdi buradaki eşyaları al ve işaretli yolu takip et. Aa, chest. Ne diyor? Dikkat. Ne oldu? Kitap. Dikkat. Dikkat ediyorum. Dikkat. Ne oldu? Orada ışıklı bir yer var. Ha, orada ışıklı bir yer var. Uuu, sandık. Sandık. Oo! Görev 5. Bir sürü yiyeceğim oldu. Adam bir sürü şey koymuş ya. Öf. Az zincir zırhlar da var. Güzel, bak bak. Ne var? Ayakkabı bu. Bir de ne var? Bu var. Tak tak tak. Niye giymedin? Lan. Giy lan şunu. O bakın buralardan nereye gidiyor?
Oo. Düşecektim. Ben geri dönüyorum. Buradan kaybolacağım ya. Ben burada ne yapacağımı anlamadım ki ben. Ben burada ne yapacağımı anlamadım. Bir dakika yani şimdi orada demir var. Kat yazar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geçeceğim. Hayır! Hayır! Ha! Kötü oldu bu. Neyse. Ben hemen başka bir şey açayım. Parkur. Ne. Tam ölüyormuş me. Üf. Hep ölüm zaten. Game mode. Game mode 1. Ne oluyor ya? Game mode 1. Uçuş modu. Bir dakika, ben buraya oynayayım. Tamam. Game mode 0. Spawn point. Bunlar buz değil. Oo, çok tehlikeli yerler. İnşallah tek yapışta geçiyor. Ah, düştüm. Hayır. Hayır, düşmeyeceğim. Düştüm. Düştüm, düştüm. Vah. Ya. Üf. Ya oraya nasıl geleceğim ama? Hayır. Hayır ama hayır hayır. Hayır. Düştüm. Vah. Vah. Respawn. Spawn point. Ah, spawn point. Düzgün bir yere spawn point yapacağım. Game mode. Ah, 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 ah. Çok korkutucu aşağısı. Hop, hop. Ya, iyice alay yaptım. Alay ediyorum kendimle. Spawn point'im. Abi ya, aferin, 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 aferin. Afe, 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 afe. Afe, afe, afe.
Her düştüğüm yerde spawn point. Vah! Burası çok tehlikeli. Evet, çok tehlikeli. Spawn point. Oo, geldim. Anne! Oo, hayır! Oha! Ya tam oraya, tam spawn point. Ha, iyi ki burada doğdum. İyi ki burada doğdun. Dur şimdi. Orada ne yazıyor? Bir şey yazmıyor. Buraya spawn point çekmem lazım benim. Çünkü burası çok tehlikeli. İyi de abi ya. Bir dakika, bir şey denemeyi deneyeceğim. Bir şey denemeyi deneyeceğim. I, I, U, A. O game modu açacağım ya. A, U, A, U, A. A. A, U, A, U, A. La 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 la. Game mode 0. <laughs> Ya. Fefil çıkıyor önüme. Game mode 0. Ve helal o emiri tıkla. Hayır. Ha, güzelmiş. Aa, burada mı bitti yani? Parkurda şurada. Tamam arkadaşlar, burada video bitiriyorum. Herkese iyi günler ve iyi oyunlar.